Neden mi buraya taşındım? Kesinlikle havasından dolayı değil.
Merhaba arkadaşlar, Reigo kanalının yeni bir vlog videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Cevdet abiyle beraber Antalya caddelerinde bisiklet sürüyoruz, Konyaaltı'na gidiyoruz ve yüzeceğiz. Yüzmekte görüşmek üzere. Bay bay. Babasını çağırdı.
Aynen öyle.
Merhaba Cevdet abi.
Merhaba Hasan kardeş.
Vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Vlog mu?
Bugün seninle Konyaaltı sahilindeyiz.
Allah ayağım ıslandı lan. Ayağım, şu an yerler kayıyor yalnız.
<laughs>
Yürürken yerinde duramıyorum.
Kaymak var.
Evet, senle Konyaaltı sahilindeyiz.
Evet. Bir sonraki yüzme videolarında da görüşmek üzere. Az sonra yüzeceğiz.
Evet, yüzeceğiz ama eğer gece sakin bir yer bulabilirsek şu an sabahın inanır mısınız beş altı Güneş kayınmıyor, saat altı ve aynen öyle.
<laughs> Beş buçukta bu kadar yoğun burası. Güneş beş buçukta tepede.
Burada, burada hava biraz öyle.
<laughs>
Ve şu an gelecekler hep sahil
Tıka basa dolu. Tıka basa. Haydi bakalım.
Allah
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Konyaaltı sahilindeyiz abimle birlikte.
Doğru söylüyor.
Ve göreceğiniz üzere, anlayacağınız üzere yüzdük. Gerçekten bugün bayağı bir yüzdük. Benim için de bayağı bir ilerleme oldu.
Evet doğru, ilk defa dubalara gitti Hasan.
Evet, yüzmeyi az çok öğrenmiştim. Ayağımın değmediği yerlere gidebiliyordum ama bugün ilk defa cesaretle dedim ben buraya da giderim, buraya da. Yani o korku gitti artık.
Hı hı.
Olduğum yerde rahatça durabilmeye başladım.
Değil mi? Bence de gayet iyiydi ya. Bayağı bir dalma aşaması da geçtirdik. Hasan'a biraz dalma eğitimi verdik.
Evet, daldım, suyun altına daldım, böyle taşlar oynadım falan.
Kulaç eğitimi de işe yaradı.
Kulaç eğitimi de oldu, evet. Kulaç eğitimi oldu.
Aynen doğru.
O da
Hasan suyu tokatlamaya çalışıyordu.
<laughs>
Dedim ki suyla ilişkini düzeltmemiz lazım biraz. Şimdi biraz onu okşamaya başladı artık.
evet. Her şeyi bu hayatta okşayarak yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani kuvvet, kaba kuvvetle çalışan şeyler genelde zaten kaba sonuçlar doğurur.
Katılmıyorum.
Ne?
Bazen kaba kuvvet değil.
Bazen <laughs> ha, Barney Stinson bakış attı.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Bu şey demiş.
Bazen sert davranmak değildir.
<laughs>
That was physical. Değil mi?
Tam buraya montaj yaparız, buraları kesip. Onun montajını koyarız.
Bunları bir yerde paylaşamazsın.
Paylaşacağım.
Nerede paylaşacağım?
Reigo kanalında paylaşacağım.
Ben şu an bu kiloyla beni asla asla yok kanalına paylaşmana izin vermem.
Tam senin siyah ekran yaparım. Mesela
Ya da vücuda ya da vücuduma Japon sansürü koyabilir misin Hasan? Dur bir.
<laughs>
Göbek kısmına Japon sansürü koy.
olur.
Arkadaşlar siz büyük ihtimal burayı sansürleyeceksiniz.
<laughs>
Çünkü ben normalde seksen kilo bantlarında çok fit bir insan ya, şu an doksan beş kiloyum.
Ya da kaslı adam da koyabilirim istiyorsan. Kaslı adam vücudu.
Hayır, montajla kaslanan bir, kendi vücudum dışında kaslanan vücudu görmek istemiyorum.
Hmm, siyah evet. Şey hemen buzlu yapalım yapıyorsun.
Evet. Buzlu yap.
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün de işte gördüğünüz üzere yüzme Konyaaltı vlogu yaptık. Artık Antalya'dayım. Antalya'dan videolar gelecek. Antalya'da yaşıyoruz. Abim zaten Antalya'da yaşıyordu.
Evet.
Ben de Antalyalı oldum. Ee, daha fazla detaylar, üniversiteyle ilgili bilgiler, şeyler sonra da gelecek. Beklemede kalın. Görüşürüz.
Güle güle.
Hem arka kamera hem de kalitesini yükselttim. Şu anda benim kameraya tam performans veriyorsun.
Ama ben kendimi görmüyorum ki böyle.
Tam görmediğini düşün.
Kendimi gördüğüm zaman daha iyi olmuyor mu? Ha.
Yine de video çekiyorum.
E bir de benim arka kamerada yayın o zaman. Madem öyle şimdi senin ön, ben senin arkana benim önüme mi atacağız? Abime itiyorum. <laughs> Videosuna hoş geldiniz. Evet, kardeşim ve abisini dövüyor.
Bu kanalda böyle içerik.
Bakın normalde kardeşimi dövüyorum diye kanal olsa şaşırtıcı olmaz. Abimi dövüyorum diye kanal yapsa izlemez misiniz?
Aynen, bu bayağı şaşırtıcı değil mi? <laughs>